İşte geçen hafta Urfa'yı yendik. İnşallah bu hafta da güzel bir şekilde ayrılırız buradan. Yani sonumuz işte şampiyonluktur.
Ee, geçen hafta Urfaspor'u yendik. İnşallah bu hafta da Kastamonu'yu yeneceğiz. Allah'ın izniyle e, yenmemiz gerekiyor. Düşük kadromuz halde yine yeneceğiz. Ya alacağız ya alacağız.
Şimdi maça geldik, inşallah Kastamonu'yu yeneriz. Geçen Urfa'yı yendik. İnşallah sezon sonu şampiyon oluruz. Bu taraftara bak, hep gencecik. Hep böyle gencecik insanlar. Bu inşallah bunların muradı yerine gelir. Başarılar diliyorum Batman Petrolspor'una.
Yani ben Amedsporluyum ama Petrolspor'un da bir, birinci lige çıkmasını istiyorum. İnşallah biz de Amedspor olarak Süper Lig'e çıkacağız. Ee, bugün Batman Petrol'ü desteklemeye geldik. İnşallah yeneriz.
Kastamonu yenip geçeceğiz. Üç galibiyet bizimdir. Biz takımıza destek olmaya geldik abi.
Abi bahis yüzünden biraz kadro eksik ama yeneceğimizi düşünüyorum. Geçen hafta önemli bir galibiyet aldık. Devamlı geleceği düşünüyorum.
Abi biz Urfa'yı yendik. Bu maçı da almak istiyoruz önümüze. Hiçbir engel olmadan bu maçı da kazanıp yolumuza devam edeceğiz. İnşallah şampiyon olacağız. Engelleri aşıp yola çıkacağız inşallah. Bu kupayı bu memlekete kazandıracağız.